Neyse ne yazmışsın ya, of Allah Allah. DS abi geldi ve para tut dilencilik yapmamı istedi. Ben de hayır dedim, o ısrar etti. Ben de mecbur kabul ettim. Oğlum siz salak mısınız ya? Bir de buraya da bu mala sadaka yazmışsınız. Ya böyle dilencilik mi olur ya? He olur. Hatta dilencilik de böyle de olabilir ha. Boşsan mı inanmıyorsan araştır. Bunların hepsi yalan. Kağıdı buraya lütfen bu çok hasta, lütfen buna para verin yazman gerekiyordu. Sakın bunlara inanma. Kes lan sesini. Ya arkadaş yakışıyor mu size, kavga etmeyin. Nereye kaçtı ya bu? Omae wa mou shindo nani? Saçlarım gitti. Lan ben DS ile karışmışım. Sesime ne oldu benim?